Merhaba güzel arkadaşlarım, nasılsınız? <laughs> Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır arkadaşlar hayatınızda. Ben de hoş buldum arkadaşlar. Çünkü ben de şu an siz neredeyseniz oraya ışınlanmış gibi böyle hissediyorum kendimi. Hepimiz hoş bulduk. Şimdi güzel arkadaşlar bu videoda sizinle belki de bana göre yani dünyanın en basit şifa tekniğini paylaşacağım şimdi. Hatta anlattıktan sonra belki diyeceksiniz ki hani bu muydu anlatacağın şey, çok basit bu diyeceksiniz. Bence onun o güzelliği, o etkisi arkadaşlar çok basit olmasından kaynaklı. Çok derin olmasından kaynaklı aslında arkadaşlarım. Bu tekniğin adı teşekkür etmek. Evet, çok basit değil mi? Hatta zihin böyle basit şeyleri hiç sevmiyor arkadaşlar. Ona böyle zor bir şey vereceksiniz. O böyle onu sınıflandıracak, onu böyle etiketler koyacak, onu böyle kedinin yumakla oynadığı gibi böyle onu çözmeye çalışacak. Eğer bir şey basitse hani değersiz gibi görebiliyor onu zihin. Zaten arkadaşlarım bu videoda anlatacağım bu teşekkür ederim tekniği hiçbir şekilde zihne hitap etmiyor. O yüzden zihinle anlayıp ona bir değer biçmeye hiç uğraşmayalım boşuna. Kalbinizi açıp dinlemenizi sizden sadece rica edeceğim. Çünkü kalp bunu çok güzel anlayıp hissedecektir arkadaşlar. Aslında anlaşılacak bir şey değil, hissedilecek bir şey bu. Şimdi bunu nasıl kullanabiliriz? Nereden çıktı bu teşekkür ederim tekniği? Buna bir teknik mi demek daha doğru olur? Bir bakış açısı mı demek daha doğru olur? Onu da bilmiyorum arkadaşlar. Sadece bunun adı teşekkür ederim tekniği <laughs> ya da teşekkür ederim uygulaması. Ben bunu Mooji'den öğrenmiştim arkadaşlarım. Bilmiyorum hiç duydunuz mu? Mooji Baba diyorlar kendisine. Jamaikalı bir bilge mi diyeyim, aydınlanmış bir üstad demek de istemiyorum. Spiritüel terimlerde o şekilde kullanılıyor ama hani o da sizin benim gibi bir insan sadece arkadaşlar. Belki tek farkı bu birlik hissini, işte yaratıcıyla bir olma, bütün insanlarla, bütün evrenle, kainatla bir olma hissini gerçekten tüm hücrelerinde hissetmiş ve o enerjiyi çok güzel yansıtabilen sohbetlerinde, kitaplarında. Çok sevgi dolu bir kişilik gerçekten. Çok seviyorum ben Mooji Baba'yı <laughs> arkadaşlarım. Eğer ilginizi çekerse YouTube'da birçok videolarını bulabilirsiniz. Mooji'nin kitaplarını alıp okuyabilirsiniz. Ben özellikle hayatımdaki zor dönemlerde gerçekten çok katkısını görmüştüm arkadaşlar Mooji'nin ve özellikle de bu teşekkür ederim uygulamasının. Şimdi bunu nasıl <laughs> uygulayacağız arkadaşlarım? Sadece teşekkür edeceksiniz. Yani en basit ifadeyle adı üzerinde teşekkür ederim. Teşekkür edeceksiniz arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki işte dediğim gibi zihin şimdi hemen oradan atlıyor eminim. Ne için teşekkür edeceğim ki? Hele de hayatınızın zor bir dönemindeyseniz eğer, atıyorum sağlıkla ilgili bir zorluk yaşıyorsanız, ilişkilerinizle ilgili, parasal anlamda her türlü sorun olabilir arkadaşlar. Eğer bir sorun yaşıyorsanız zihin diyecek ki ben şimdi neye teşekkür edeyim ki? Çünkü o sızlanmayı seviyor, şikayet etmeyi seviyor.
Bir yanıyla da o acıdan beslenmeyi seviyor. O yüzden teşekkür ederim demek kadar saçma bir şey olmayacaktır eminim zihnimiz için. O yüzden diyorum ki kalbinizle hissedin arkadaşlar. Sadece kendi yaşadığım bazı şeylerden örnek vererek anlatmak istiyorum. Belki o zaman daha iyi anlaşılır. Biliyorsunuz ki birçok videolarımda da bazen bahsediyorum. Ben de çok zor zamanlar yaşadım arkadaşlar hayatım boyunca. En büyük öğretmenlerim de o zor zamanlar olmuştu benim. İşte annemi kaybettim, babamı kaybettim, sevdiklerimi kaybettim. Ondan sonra kendim çok ciddi bir şifa sürecinden geçtim arkadaşlar. Mooji Baba'nın bu kitaplarıyla ve videolarıyla da ben o dönem tanışmıştım. Ve ben teşekkür etmeye başladım. Böyle kendiliğinden arkadaşlar. Hatta daha belki Mooji Baba'yla tanışmadan bile önce. Böyle bazen işte o kadar basit bir şey ki demek istediğim şey. Nasıl ifade edeceğimi gerçekten bilmiyorum. Çünkü bazı şeylerin sözlükte karşılığının olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Böyle sabaha kadar da anlatsam gene de tam anlatamayacakmış gibi hissediyorum. Çünkü dediğim gibi bazı hissiyatların sözlükte karşılığı yok. Ama ne demek istediğimi o kalbinizle anlayacağınızı biliyorum. Mesela bir tane sahne canlansın şimdi gözünüzde. Böyle geçmişe flashback yapıyorum şimdi. İzmir'e gitmişim. Kendi şifa sürecimden bahsediyorum. Tabii ki öncelikle tıp, öncelikle doktorlar, tıp ne diyorsa, hangi tedavileri olmamız gerekiyorsa. Öncelikle yolumuz o olmalı her zaman arkadaşlar. Ben de her zaman bundan yanayım ve üzerime düşen her şeyi de yaptım bu açıdan. Ve tüm bunlarla birlikte birçok teknikler de tabii ki hep uyguladım, anlatıyorum size. Theta Healing, biyoenerji teknikleri, imajinasyonun gücü, meditasyon, yoga, çok şeylerden faydalandım. Tıbbi tedavinin yanı sıra. Ve bir de bu teşekkür ederim olayı arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane sahne canlansın demiştim karşınızda arkadaşlarım. İzmir'e gittim. Kürümü almışım. Hastanenin zemin katının da zemin katındayım <laughs> arkadaşlar kürümü alırken. Ki ben o kürlere de detoks kürü adını vermiştim. Gene bunları da bir videomda size anlatmıştım. Hani en azından bir şeyleri evet değiştiremem. Artık içinden geçilecek yani o deneyimin. En azından kelimelerle oynayabilirim. Çünkü kelimelerin çok ruhumuz üzerinde çok etkileri var arkadaşlar. Yeri geliyor çok bizi dibe çekiyor, yeri geliyor çok iyi hissettiriyor. Ben de kendimi bir nebze daha iyi hissedebilmek için o kürlere detoks kürleri diyordum. Neyse, bu detoks kürlerini alırken arkadaşlar, yani genelde insanlar tabii ki çok böyle negatif bir ruh hali içinde oluyorlardı. Ağlayanlar, vahlayanlar, neden bizim başımıza geldi?
Vesaire vesaire arkadaşlar. İnanılmaz düşük bir enerji, düşük bir frekans ve sürekli bir şikayet enerjisi. Bense arkadaşlar o kür koltuğuma oturduğum andan itibaren hemen zaten kulaklığımı takıyordum. Güzel bir müzik açıyordum. Gözlerimi kapatıyordum ve hayaller kuruyordum ve teşekkür ediyordum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Allah'ım diyordum. Şu an bu tedaviyi alabildiğim için, şu an bu şifayı alabildiğim için çok teşekkür ederim. Sağlığım yerinde olduğu için, daha da iyiye gidiyor olduğu için çok teşekkür ederim. Şu an nefes alabildiğim için, bu koltukta oturabildiğim için, bedenimi hissedebildiğim için vesaire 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 arkadaşlar. Böyle kendi kendime konuşur gibi sanki ya da Allah'la böyle konuşur gibi sürekli teşekkür ediyordum. Ve teşekkür ettikçe kendimi o kadar iyi hissediyordum ki arkadaşlar. İşte bu noktada hissettiğim o adını koyamadığım o duyguyu size kelimelerle ifade etmem çok zor. Ama nasıl bir şey olduğunu eminim siz de hissedeceksinizdir. Ve annemin mesela vefatının döneminde gene çok zor bir süreçti benim için. Hani böyle düşündüğünüz zaman neyine teşekkür edeceksin? Anneni kaybetmişsin, hayatta böyle bir başına kalmışsın resmen. Babamı da çünkü kaybettim öncesinde arkadaşlar. Hani teşekkür edecek hiçbir şey yok gibi sanki <laughs> hayatımda. Ama gene de bazı günler böyle hani böyle sürekli de yaptığım bir şey değil ama yaptığım zaman gerçekten bana çok iyi gelen bir şeydi. Bir fincan kahve yapardım kendime mesela arkadaşlar. Şöyle 1-2 dakika sadece gözlerimi kapatırdım. Evet, kalbimde çok büyük bir acı var. Evet, hepsinin farkındayım. Evet, zor bir deneyimin içinden geçiyorum. Çok zor, evet farkındayım. Ve bununla birlikte çok teşekkür ederim Allah'ım diyordum. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim her şey için. Bu acı için, bu sızı için, bu kayıp için. Eminim annem şimdi çok iyi bir yerde. Teşekkür ederim. Acıları son buldu. Teşekkür ederim. Onun sevgisi her zaman benim kalbimde. Teşekkür ederim. Bu deneyim için teşekkür ederim. Bu şekilde teşekkür ediyordum arkadaşlarım ve bu da bana çok iyi hissettiriyordu. Sanki böyle bir yaraya sürülmüş bir merhem gibiydi arkadaşlar. Mesela böyle de tanımlayabilirim. Ya da mesela gene <laughs> böyle flashbackler sürekli uçuşuyor şu an. Mesela gene kendi şifa sürecimde arkadaşlar anlatmıştım size biliyorsunuz. Göğsümde bir misafiri ağırlamıştım. Ben ona misafir demeyi tercih etmiştim. Gün içinde onunla böyle konuşurken ben ona sürekli teşekkür ediyordum arkadaşlar. Ya neden işte bana geldin, öf git artık, kurtulmak istiyorum senden. Ben sağlığıma kavuşmak istiyorum. Lanet hastalık falan, asla böyle bir enerjide olmadım.
Eğer böyle bir enerjide oluyorsanız arkadaşlar o da çok normal. Lütfen kendinize asla kızmayın, kendinize yüklenmeyin. Her şey insanlar için şikayet etmek, söylenmek, bu da insan olmaya dair bir şey. Ben sadece kendi deneyimimi burada anlatıyorum arkadaşlar. Ben öyle bir enerjiye girmiyordum. Sadece ona böyle bakıp böyle onu hissederek yani, çünkü onu benim bedenim oluşturmuş. Dışarıdan bir şekilde enjekte edilmemiş yani benim bedenime arkadaşlar. Kim bilir hangi sebeplerden dolayı bunu benim bedenim oluşturmuş, vücudum oluşturmuş. Onunla konuşuyordum. Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Bedenime geldin. Kısa bir süre buradasın. Biliyorum bana bir şeyler öğretmek için geldin. Çok teşekkür ederim. Varlığın için, bana bu deneyimi sunduğun için çok teşekkür ederim. Gitmek üzere olduğunu biliyorum. Seni sevgiyle uğurluyorum. Çok teşekkür ederim geldiğin için. Sevgiyle git. <laughs> Yolun açık olsun. Bu muazzam deneyim için, bana sunduğun hediyeler için çok teşekkür ederim. Tüm kalbimle. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Gittiğin için, seni uğurladığım için çok teşekkür ederim. Bu şekilde arkadaşlar ben hani tıp dilinde tümör, evet. Benim tabirimle de misafirimle bu şekilde konuşup teşekkür ediyordum. Bu hani en uç noktalar belki işte anne kaybı, yas süreci, hastalık süreci, bu süreçlerde bile ben bu şekilde teşekkür ediyordum. Onun haricinde Tayland'a geldiğim ilk dönemler, evet hayalimi gerçekleştirmişim, evet her şey çok güzel aslında. Ama bir o kadar da her zaman madalyonun diğer yüzü de vardır arkadaşlar. Çok yalnızlık çekiyordum. Akşamları bazen oturup böyle ağladığım dönemler oluyordu. Çünkü adapte olma süreci gerçekten kolay bir süreç değil. Ne kadar ben çok sevsem de Tayland'ı ve Taylileri. İşte ortak dilim yok. Hiç kimseyi tanımıyorum. Nasıl bir cesaret, böyle tek başıma gelmişim Taylandlara. Burada yaşamaya karar vermişim. Birçok güzellik olduğu kadar dediğim gibi diğer yandan da çok zorluklarını yaşıyordum. Ve o zorlukların içinden de geçmem gerektiğini biliyordum arkadaşlar. Çok şeyler öğreneceğimi biliyordum o zorlukların içerisinde. Zorluk gibi görünen şeylerin içerisinde diyeyim. Aslında hiçbiri bir zorluk değildi. Ve gene böyle teşekkür ediyordum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim Allah'ım. Hayallerimi gerçekleştirdim. Evet, çok zorluklar da şu an yaşıyorum. Bu yalnızlık beni gerçekten çok zorluyor. Bazen gücümün tükendiğini hissediyorum. Kendimi dünyada bir başıma kalmış gibi hissediyorum. Ve tüm bunlarla birlikte çok teşekkür ederim. Beni bu deneyimin içine koyduğun için, beni bu yola koyduğun için, her zaman yanımda olduğun için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağlığım için, mutluluğum için, sadece bu hayatta var olduğum için, bu hayat deneyimini şu an yaşayabildiğim için, görebildiğim için, dokunabildiğim için, tadabildiğim için, tüm bu bedensel duyuları hissedebildiğim için, sevebildiğim için birilerini, bir şeyleri, o sevme duygusunu hissedebildiğim için, alabildiğim için, kabul edebildiğim için, hayatımda olan, olmayan, olamayan her şey için çok ama çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim her şey için. Tüm bu deneyimler için. <laughs> Gene sanki o ana gittim böyle arkadaşlar bir anlığına. Anlatmak istediğim bu. Böyle kısa bir video olsun bu da arkadaşlarım. Benim çok sevdiğim bir uygulama bu. Hala bazen uygulamaya gayret ediyorum. Özellikle zor bir şeyin içinden geçiyorsam duruyorum, bir teşekkür etmeye başlıyorum. Birkaç saniye sonra gerçekten farklı bir his geliyor arkadaşlar böyle kalbinize. Nasıl bir his? Böyle şükretmek gibi, yaşadığınız tüm o deneyimlerin aslında buzdağının tepesi olduğunu ama en derinde her zaman korunduğunuzu, çok sevildiğinizi, öncelikle yüce yaratıcı tarafından, yüce hayat tarafından ve aslında en derinde, biliyorum şimdi böyle söylemek hani belki size şimdi itici gelebilir eğer bir sağlık sorunu yaşıyorsanız, bir sevdiğinizi kaybettiyseniz, ama ben de aynı şeylerden geçtim arkadaşlar ve bunu yaşayan biri olarak size oradan bakıp da söylüyorum. O deneyimden gelip de söylüyorum. Bu şekilde teşekkür etmeye başladığınız zaman en derinde o buzdağının tepesi, evet yaşadığımız deneyimler, zorluklar, kayıplar, hastalıklar her neyse, ama en derinde her zaman korunduğunuzu, her zaman desteklendiğinizi, gözetildiğinizi ve çok kıymetli olduğunuzu hissetmeye başlıyorsunuz. Belki böyle ifade edebilirim. Bu teşekkür ederim uygulamasıyla belki bunu hissetmeye başlıyorsunuz arkadaşlar ve bu da bütün o kaygılarınızı hani bir nebze de olsa yatıştırıyor, sakinleştiriyor. Böyle şefkatli bir el gibi sanki o kalbinizi okşuyor, sırtınızı okşuyor. Çok güzel bir his arkadaşlarım. Denemenizi nacizane tavsiye ederim. Umarım siz de benim gibi faydasını görürsünüz. Videomuz sanırım buraya kadar arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı bu konuyla alakalı. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiyle sarılıyorum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Bay bay.